Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben Açelya ve bu video kanalımın ilk videosu, yani tanışma videosu. Kendimi tanıtacak olursam on sekiz yaşındayım, lise mezunuyum. Üniversiteye hazırlanıyorum şu anda. Yani tüm günlerim ders yaparak geçiyor ve İngilizce öğretmeni olmak istiyorum. Hedefim bu. Hobilerime gelecek olursak kitap okumayı, film dizi izlemeyi ve yabancı dil öğrenmeyi çok seviyorum. Evet, bu benim hobim. Yani zorunda olarak yaptığım veya ileride bana faydası olsun, işte dil öğreneyim ki ileride işe gireyim gibi bir şey değil. Benim için şu anda yapmayı sevdiğim ve sevdiğim için yaptığım bir şey. Geliştirmek istediğim dilleri sayacak olursam Almanca. Bana lisemin kattığı bir şey. O zamanlar sevmiyordum tabii. Zorunda olduğum bir şeyi sevemiyordum. Çünkü sınav için çalışıyordum ama kendim oturup da çalışınca ve öğrenince çok hoşuma gitti. İspanyolca ilk duyduğum anda aşık oldum. Çok hoşuma gitti. Al- İspanyolca öğreniyorum. Ee, Fransızca gerçekten çoğu insana kaba gelen bir dil. Biraz garip gelen bir dil. Yani duyusu, tınısı. Ama beni çok mest eden bir dil. Çok hoşuma gidiyor. Korece tabii ki çoğu insanın ergenlik zamanlarında, e, hayatına bir şekilde girmiştir. Müziğiyle ve dizisiyle olmak üzere. O yüzden ben de Koreceyi çok seviyorum. Kore yapımlarını da çok seviyorum. Hala da Kore dizileri ve Kore müziklerini izliyorum ve dinliyorum tabii ki. İngilizce zaten çocukluğumdan beri İngilizceyi çok severim. İngilizce şarkılar dinleyerek, İngilizce filmler ve videolar izleyerek, diziler izleyerek büyüdüm. Bu yüzden de İngilizce ile zaten aramda ayrı bir bağ var. Bu yüzden de İngilizce okumak istiyorum. Yani İngilizce sınavına hazırlanıyorum. Y D T'ye hazırlanıyorum. Bu videoları çekmemin asıl amacı gelecekte otuz kırk yaşındaki Açelya, ya ben on sekiz yaşında ne yapıyordum, ben gençken ne yapıyordum dediğinde açıp bu videoları izleyebilsin istiyorum. Yani aslında bu videoların hepsi benim kendime verdiğim bir hediye ve bir anı olacak. Ee, hayatımızı biz şekillendiriyoruz ve bizim yönlendirdiğimiz yöne göre gidiyor. Şu anda verdiğim kararların hepsinin sonucunu gelecekte göreceğim. Ve gelecekte o sonuçları yaşarken ben ne karar verdiğimde bu sonucu görüyorum dediğimde bu videoları açacağım. Çünkü bu videolarda verdiğim kararları görüyor olacağız. Hayatımın nasıl şekillendiğini görüyor olacağız birlikte. Ve buna sizin de dahil olmanızı istiyorum. Hayatıma dahil olmanızı istiyorum. Ee, şu anda dediğim gibi hiçbir şey belirli değil. Daha üniversite sınavına üç buçuk ay falan var. Ve nereye kazanacağım, hangi şehirde olacağım, hangi okulda olacağım, nasıl bir hayatımın olacağı, hayatımın nasıl değişeceği, ne yönde değişeceği ve nelerden etkileneceğimi hiç bilmiyorum. Çok belirsiz bir şey.
Çok uçsuz bucaksız bir yol bu ve ben tek başıma yürüyorum. Tabii ki destekçilerim, ailem ve arkadaşlarım var sağ olsunlar. Ama bu sonuçta benim hayatım ve benim yönlendirdiğim yöne göre gidiyor. Diyeceksiniz ki neden günlük yazmıyorsun veya kendine ayırmıyorsun videoları, neden paylaşıyorsun o zaman? Çünkü ben başkalarından ilham alarak bu yola girdim ve belki başka insanlar da benden ilham alır ve kendine böyle bir hatıra bırakmaya karar verir diye düşündüm. O yüzden bunları sizlerle paylaşıyorum. Hayatıma hoş geldiniz.